Herkese merhaba Bimci Tayfa. Ee, Bugün sizlerle Knight Online'da, Knight Online demişim, C S G O'da alıştım artık, ağız alışkanlığı. Ee, normalde bir K abonede yapacağım şeyi artık dayanamadım. Anahtarlar çok çekiyor beni. Tek tek açıp itiriyorum anahtarları. O yüzden dedim ki topluca açayım. Videosunu da çekeyim, kurtulalım dedim. Normalde bunları e, bir K abonede yapacaktım. Ee, bir K abonede yirmi tane anahtar aldım. Yaklaşık iki yüz liraya falan geliyor. Bakalım anahtar fiyatına. Ya siz göremiyorsunuz gerçi şu an ama ya on bir lira falan olmuş anahtar. Yaklaşık bir iki yüz iki yüz on lira var burada. <laughs> Yani bulabildiğim parayı yatırdım işin gerçeği. Ee, açacağım. yirmi tane anahtar var. Yani dedim ki hepsini sabit birinden değil de C S G O Dumble mı Gumball mı diye bir site var. Orada şey yapıyorsunuz. Ee, küçük jackpotlar oynayabiliyorsunuz. Oradan kutu biriktirdim. Ona göre, çoğunluğa göre de hani açmayı sevdiğim kasalardan aldım. Birer tane de böyle işte yaban ekledim. Firar ekledim. İşte firar, yaban, ne bileyim gölge kasası falan ekledim böyle aralarına. Şimdi yirmi tane anahtar var burada. Belki başlığa bir K abone yazabilirim ama bu kesinlikle clickbait değildir. Bir K abone özel değil. Bir K aboneye özel iki yüz T L'lik kutu açılımı falan yazarım büyük ihtimalle. Ama daha bir K abone olmadık ama olacağız. Çok hızlı yükseliyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi eğer buradan güzel bir item alırsam, mesela kırmızı olur, bıçak olur. Eğer buraya yatırdığım iki yüz iki yüz elli T L'yi karşılayacak bir item alırsam size çekiliş yapacağım. Sözüm sözdür. Bir K abonede de güzel bir konuşma videosu yapalım dedim bana. Bunu çekeyim atayım. Onun hani şeyi olsun. Bir K abonede güzel bir konuşma duyurusu yaparım dedim. Başlayayım çok uzatmadan abi. Neyden başlayalım? Gama'dan başlayalım. Birin sonuncusu olsun. Ne varmış Gama'da? Şu beyaz skin gelirse çok iyi olur aslında ya. Ha bunun şeyi vardı değil mi? Kaldırdılar mı bunu? Göremiyorum ki. Neyse açalım bari. Hadi bakalım. Diğer tarafta da Knight Online var. Ona çevirip bakayım arada kafayı. Aa ilkinde mor. E, easy. P doksanda skin yoktu. Not bad. Ne bu? Factory New galiba. Neyse bakarız onlara sonra. Ee, ne açalım? Chroma üç açalım. Ya bir bıçak alırsam var ya, normalde C S G O kasalarından daha önce hiç bıçak almadım. Chroma'da da bunlar var. Chroma iki bence açmak çok mantıksız. Ben Chroma üçü daha çok seviyorum. Ee, ne geldi? Star Trek M iki yüz kırk dokuz. Daha önce hiç şey C S G O şeylerinden bıçak almadım. Ha ben şuradan bir shadow yapıştırmak istiyorum ya. Gölge kasası.
Clickbait. What? Bunda o silah var mı? Ha, eski açtığımı gösteriyor büyük ihtimalle. Hadi oğlum ya. Bir bıçak versen şu kardeşini gece gece sevindirsen. Ee, bu mavi eşyaları biriktirip yani artık o kadar bıçak çıkmayacağına da iyi bir şey alabileceğime eminim ki mavi eşyaları biriktirip trade up yapacağım. Yapmayı düşünüyorum. Ama trade up'ın daha tam mantığını şey yapamadım. Gamma iki açalım. Şu A K kırk yapısı, kırk dokuz kırk yedi gelirse tabii çok iyi olur. Ne geldi? Negev koleksiyonumuz oldu abi. Negev M iki yüz kırk dokuz koleksiyonumuz oldu. Ee, bekleyemedim işin gerçeği bir kabani. Ya bir tane şuradan bir bıçak alsak var ya. Bu şuradan bir bıçak alsak. Ne güzel olur. Ne güzel olur. Ama vermiyor işte. Açmayı sevmiyorum ben normalde bu şeyi. Ee, C S G O kasası. Çünkü abi inanmıyorum yani geleceğe. İnanmak aslında biraz da başarmanın yarısıdır. Dedikleri gibi. Ama yok yani. Gelmiyor abi. Gelmiyor. Böyle hani bunları toplarken böyle hani şimdi iki yüz lira veriyorsunuz abi, iki yüz lira. iki yüz liraya çok rahat bıçak alabiliyorsunuz tabi. Ee, maksat sizin gönlünüz olsun. Siz görün. Beraber kutu açmış olalım. Normalde böyle Skinfall tarzı kutu kasalar, şey siteler kutu açmak için daha cezbediyor beni. Aa, Star Trek Tec nine geldi. Tec nine'ımın skin'i de geçen Bet'te kaybettim. Güzel oldu. Bu ne, Battle Scar mı bu ya? Abi operasyonları açalım ya. Hadi oğlum. Ver bir Bowie Knife gidelim şuradan. Ver bir Bowie Knife. Aman verirsin ha. Aman Bowie verirsin. İki pembe açtık. Gerisi mavi zaten. Ee, ne var ne var ne var. Chrome üç fazla açmamışız ya. Şu Chrome üçleri bir eritelim. Fazla yok zaten de. <laughs> Bir K abone için açılacaktı bunlar. Dur dur S S'ini dur var ya Allah'ım. Svetov. Bunda ko-, kostüm mü bu şimdi? Ha, kostümmüş abi. Şeyden dışarıdan gözükmüyor da. Hani e, <laughs> ne diyeyim ki? Bir K abone de açacaktım. Unuttum diyeceğimi. Bir K abone de açacaktım işte. Olmadı. Turuncu kaza. Bizde şans oldu zaten. Chrome üç çok birikmiş ya. Çok Chrome üç almışım ben. Ha değil mi? Chrome iki açmayın. Chrome iki pişmanlıktır. Chrome üç iyi. Allah'ım. Hangisi bunların daha yeni? What? Dur dur bug'a soktum. <laughs> Şuraya bir anahtar yazalım. Ee,
Az önce ne oldu biliyor musun?
Adam biraz aşağıdan sanma getiriyordu üzerimize. Salak öldü burada. Kutu bana kaldı. Kutu boş çıktı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
E ya.
beş yedi uskumru ne abi?
Geri
Uskumru bizim Eminönü'nde şey yaptığımız şey değil mi ya? Uskumru balık türü değil miydi? Abi şu firar operasyonunda yolluyorum. Bundan hangi knife atıyor? Aa, Butterfly. Oğlum ben Butterfly'ı çok seviyorum. Ben o şu an kullandığım şey de ha, Butterfly hayranıyım ben. Tabi ne veriyor? S G S S G. S S G sıfır sekiz verdi. Ne bu? Geç geliyor. Dedim sadece burası mı yani bunun kostüm? Ya çıkmadı kayda değer bir şey. Bunların hepsi çöpe gitti yani. Çıkacağı da benzemiyor. Ya hiç şeyde C S G O'da burasının şeyini de açtım. S G beş yüz elli üç bari Glock gelseydi. Gerçi Water var bende. Oo, bu güzele benziyor. Kullanmıyorum ki gerçi silah. Ee, şeyde ne onun adı? Çok kutu açtım burada. Söyleyeceğimi unutuyorum sürekli. Burada çok kutu açtım. Ama hiç böyle en değerli düşürdüğüm şeydi işte şu bizon var ya kırmızı bak şurada. Annenin busun laneti. En değerli düşürdüğüm item oydu yani. Burada tabii hepsinden düşürdüm de bıçak hariç. Bir de onun yanındaki kırmızı hariç. Yani şurada neyi düşürdüm ben? Aug'unkini düşürdüm. Asimov düşürdüm. U M P, Bizon. Ya bunlar çoğunu düşürdüm tabii de. Bunlar zaten yüzde yüz. Şu ikisini düşürememiştim burada. Yani genelde Valve'de kar etmek biraz zor gibi duruyor ya. C Z otomatik kırmızı Astor. Wow. Gamma, gamma kasası. Gamma iki. Dur hepsini teke düşürelim bari. Birin ikisi olsun lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum ver bir bıçak. Aha. Avuk bu kostüm güzele benziyor be. Üf iyiymiş abi bu. Ama pahalı bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ya bilmiyorum çünkü avuk falan kostümden hiç yabancıyım. Belki de pahalı bir şeydir. Bakınca sonradan sevineceğim ama zannetmiyorum. Star Trek falan gelseydi belki. Neyse. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Battık zaten. Belki hani hadi oğlum seslerine uyanır da gelir. Bir tane kırmızı geçirdi şuradan bari ya. El insaf birader. Ayıptır ya. İnsanlık ölmüş. Şuna bak, Svetov. Nedir abi Svetov? Hadi oğlum. Bir bıçak lan. Bir bıçak ver. Bir bıçak ver. Verdi geldi mi? U M P talimat verdi. <laughs> Sağlık olsun ya. Zaten açılacaktı. Ümitli değildim pek aslında ama. Aa, ümitli değildim pek ama olsun. Şu hala çalışmıyor. Aha. Gözüküyor birader. U M P diyor. Yok o diğerini açtım falan. Onu düzeltmişler galiba. Buradan çıkacağını falan. Aa kırmızı geçti. Ne geçti? Göremedim ya. Ulan aa Phobos. Ulan Allahsız ya. Kırmızı geçti orada.
Neyse sağlık olsun ya. Şimdi bir envanterimize gelelim. Ee, tüm silahlar diyelim. Ne oldu şimdi bizde? Bir şey olmadı. Mor ne almışız abi? bir, iki, üç, dört mor almışız. Gerisi mavi. Ee, morlardan parasını merak ettim. Ha, dört mor değil. Burada şey yok. Avuk yok. Avuk'un kostümü nerede abi? Ben mi göremiyorum? Ha buradaymış be. Şunun ben topluluk pazarında fiyatına bakayım. Abi ben parasını merak ettiğim bir bu var. Oo çok iyiymiş abi. on üç T L. Not bad. Az aşınmışmış bir de ya. Minimal birmiş. Bu neymiş? Görevde kullanılmış. Az aşınmış. Az aşınmış. Savaş görmüş. Lan mavilerin genelde hepsi az aşınmış oluyor. Şunları bir trade up yapsak mı ya? Takas kontratı. Ne çıkıyor onların şeyinden, maviden? Yani bir şey çıksa da pek bir şey yapmıyor ama koyalım bari. Ulan bunu vermeyelim de yanlışlıkla. Ha bu trade up muhabbetini tam bilmiyorum ben ama. Ha bunu da at. Ne şimdi var burada? Bunu şimdi şey yapıyoruz. Gaben. Teşekkürler Gaben. Bir şey çıkmayacak büyük ihtimalle de. Ben böyle bir trade up yapmayı düşünüyorum aslında. Bayağı trade up videosu istemiştiniz siz. Trade up videosu gelemiyordu çünkü burada kutu açmadım için C S G O'da. Oo gelincik çıktı be. İyi. Ya tabii harcadığımız yanında kötü tabii de. Ne çıktı? Minimal bir mi? Eskimiş çıktı ya. Allah'ım. Ata ata eskimiş attı ya. Şaka herhalde bu. iki lira seksen üç kuruş. Bakayım mor kaç tane var bizde şu an? Takas beş tane var galiba. Aynen beş tane olduğu için açamıyorum. Aslında mor, bunların kırmızısı ne şey pembesine üstü M dokuz hava kilidi, M P dokuz hava kilidi, avuk varmış. A W P seçkin yapım, Nova Nova hiper canavar. Bu hmm. Bu hmm, tenha boşluk var bunda aslında. Mavi alevinkinde. Burada fiyatına bakmadım. Bakayım ona da bakayım hadi. Ha, tamam. O ortalama <laughs> iki yüz on lira falan harcadık. Ee, geliri söyleyeyim ben size abi. En fazla on beş lira. <laughs> Yok on beş değil lan. Avuk yine tek başına on üç.
Ee, yirmi yirmi beş lira bir şey olsun. Ee, ben biliyordum ya Valve'nin kutularından çıkmadığını. Bu yüzden Valve'nin kutularını açmıyorum. Bu yüzden trade up gelmiyor. İşte mavi skinin birikmiyor açmadığım için. Sağlık olsun. Ee, siz eğlendiyseniz ben de eğlendim. Ee, bu iki K abone, iki K abone videosu olacaktı. Dayanamadım, açtım çünkü tek tek eritiyordum artık. yirmi beş tane anahtar toplamıştım. Ve her birini tek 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 aça aça erittim hepsini. Sağlık olsun. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenip paylaşın. Bir K abone daha hızlı ulaşalım. Kendinize iyi bakın.